Efekan çok üzgünüm. Hiç merak etmeyin. Bebeğinizin katilini bulacağız. Ondan intikamımızı alacağız. Çok başınız sağ olsun. Gerçekten bulacağız onu. Hiç merak etmeyin. Bebeğinizin, kaslı bebeğinizin kanı yerde kalmayacak yani.
Hayır olamaz, canım oğlum, canım oğluma kıydılar. <laughs> Kaslı bebek benim biricik oğlum, kim yaptı sana bunu, kim? Ne istediler senden ha, ne istediler, sen tatlı minnacık bir şeydin. Kimseye de bir zararın yoktu, kimseye. Yok Kerem komiser, hayır, bunu yapanı birlikte bulacağız. Cezasını birlikte keseceğiz, anladın mı?
Tamam Efekan, sen nasıl istersen. Hadi madem gel bunu yapanı bulalım ve cezalandıralım.
Şimdiden ona bir mezar kazsak iyi olur. Bebeğime kıyan kişiyi çok kötü yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere şehrimizde çok üzücü bir olay yaşandı. Kaslı Efekan'ın kaslı bebeğini öldürdü birisi arkadaşlar. Kaslı bebek polis merkezinin önünde kanlar içinde yatıyordu. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladık arkadaşlar. Kaslı bebeğin canına kastetmiş olan kişiyi burada bulacağız arkadaşlar. O suçluyu bulacağız ve cezalandıracağız. Şehirdeki bütün şüpheliler burada. Buradaki herkes öldürmüş olabilir yani kaslı bebeği. Şimdi tek tek sorgulayacağız bu şüphelilerimizi. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri ise çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise kaslı Efekan var. Kaslı bebeğin babası. Şuna bakın arkadaşlar, Efekan çok sinirli. Elinde kocaman bir sopa, diğer elinde ise kocaman bir testere var. Bizim şüphelileri sorgulamamızı bekliyor kendisi arkadaşlar. Efekan hem çok üzgün hem çok sinirli, resmen intikam yemini etmiş. Biz de en iyisi Efekan'ı daha fazla bekletmeyelim arkadaşlar. Şüphelilerimizi tanımaya geçelim. Ondan sonra da sorguya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz kaslı Bobby on beş kırk beş. Görüyorsunuz Bobby on beş kırk beş zaten çok korkunç birisi. Bir de kaslı olunca daha da korkunç olmuş arkadaşlar. Kaslı Bobby on beş kırk beşin karşısında ise bu tatlı Bebek Sonic var arkadaşlar. Bebek Sonic böyle bir şey yapmamıştır. Yani ben inanmıyorum ama o da bir şüpheli sonuçta. Devam edelim arkadaşlar. Burada ise Efekan'ın köpeği Rıfkı var. Rıfkı çok tatlı bir köpek ama o da yapmış olabilir. O da bir şüpheli. Ondan sonra benim abim var karşısında ise ama abim skibidi tuvalet gibi olmuş arkadaşlar. Tuvaletin içine girmiş, klozetin içine. Neyse öğreniriz bakalım nasıl olmuş bu. Burada ise arkadaşlar süper kahraman fakir var. Fakiri biliyorsunuz. Fakir şehrimizin süper kahramanı olmuş. Şuna bakın arkadaşlar, süper logosu var üstünde. Bir tane kocaman kalkanı var. Ondan sonra testeresi falan var. Süper kahraman olmuş fakir yani. Ama acaba kötü birisi mi? O mu öldürdü? Hep birlikte sorgularken öğreneceğiz. Burada ise mutant Ali var arkadaşlar. Şuna bakın, kollarına bakın. Ahtapot kolları var. Mutasyon geçirmiş Ali. Mutant Ali olmuş arkadaşlar. O da yapmış olabilir. Kaslı bebeği o da öldürmüş olabilir yani burada. Burada ise zenginin karısı Barbie var arkadaşlar. Barbie çok masum duruyor ama o da katil olabilir.
Barbie'nin karşısında ise fakirin karısı Miray var. O da çok masum duruyor ama o da öldürmüş olabilir. Bakacağız, sorgulayıp öğreneceğiz arkadaşlar. Burada ise korkunç palyaço var. Kendisi çok korkunç arkadaşlar. Şu ellere bakın, şu dişlere bakın, sonra şu saçlara bakın, yani çok korkunç. Gözleri de pörtlek zaten. Vallahi o da yapmış olabilir arkadaşlar, hiç bilmiyorum. Burada ise şehrimizin hiç sevilmeyen öğretmeni Baldi var arkadaşlar. Hiç kimse sevmiyor bunu. Ne veliler seviyor ne çocuklar seviyor. Zaten ödevini yapmayanları, sınavlardan kötü not alanları dövüp duruyor kendisi. O yüzden kimse sevmiyor onu yani. Son iki şüphelimizden biri ise Grimace arkadaşlar. Grimace'ı biliyorsunuz, eskiden çocukları, bebekleri kaçırıp onların suyunu sıkıp Grimace Shake yapıyordu. Ve McDonald's'ta satıyordu yani arkadaşlar. Neyse, son şüphelimiz ise kaslı zengin. Zengine bakın nasıl kas yapmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün şüphelilerimizi tanıdık. Bence artık sorgu işlemine geçebiliriz. Sizce bu şüphelilerden hangisi suçlu? Kaslı bebeği öldüren kişi kim arkadaşlar? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Her tahmini beğeneceğim arkadaşlar. Kalp bırakacağım yorumlara ve doğru bilen bir kişinin tahminini de sabitleyeceğim. Yorumunu sabitleyeceğim yani.
Arkadaşlar maalesef bu tatlı kaslı bebeği kaybettik. Şehirden birisi onun canına kıydı. Onun katilini bulabilmemiz için, kanının yerde kalmaması için yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin ki bu tatlı minnak kaslı bebeğin katilini bulalım. Hadi arkadaşlar, gücümüzü gösterelim.
Evet, hazırsanız ben hazırım. Şöyle başlayalım. Bebek Sonic'le başlayalım bakalım. Evet Bebek Sonic, söyle bakalım, sen bebeksin, çok tatlı bir şeysin ama aslında bir katil misin? Yoksa sen mi öldürdün ha kaslı bebeği? He, bu şehirde tek bebek ben olacağım tatlı deyip öldürdün mü?
Hayır Kerem komiserim, ben böyle bir şey yapmam. Ben katil falan değilim. Gerçekten ben yapmadım, gerçekten.
O zaman söyle bakayım bana, neredeydin, ne yapıyordun he?
Kerem komiserim, bana bu Bobby var ya, kaslı Bobby çok kötü bir şey yaptırdı. Yapmazsan beni ve ailemi öldüreceğini söyledi.
Ne? Kaslı Bobby sana çok kötü bir şey mi yaptırdı he? Ne yaptırdı Bebek Sonic?
Söyleyeceğim ama ne olur beni çukurun dibine atma, var ya, yapmak zorunda kaldım. Ben çok hızlı koştuğum için bana banka soydurttu. Bankayı ben soydum. Bütün parayı da kaslı Bobby'ye verdim. Beni zorla soydurttu bankayı.
Vay aşağılık Bobby. Neyse Bebek Sonic sen gidebilirsin. Seni zorla yaptırmış yani. Zorla soydurtmuş bankayı. Ben ona gününü göstereceğim. Sen gidebilirsin Bebek Sonic. Lan Bobby bana bak lan, bana bak. Utanmıyor musun sen? Bebek Sonic'e banka soydurtmaya utanmıyor musun he? Hem banka soyuyorsun hem de başkasına yaptırtıyorsun bunu. Tehdit ediyorsun aileni öldürürüm diye. Pislik.
Ne yapayım Kerem komiser, paraya ihtiyacım vardı. Bebek Sonic de çok hızlı yani, hemen soyuverdi bankayı. O salak fare sayesinde artık çok zenginim.
Birincisi o fare değil, kirpi.
İkincisi, paran yoksa çalışırsın, bir meslek falan edinirsin, para kazanırsın, banka soymazsın seni pislik. Şimdi seni çukurun dibine atıyorum, Kaslı Efekan sana gününü göstersin de gör bakalım sen, gör bakalım. Abi sen niye tuvalet oldun ya? He, neden tuvalet oldun ben anlamadım ki. Yoksa tuvalet olup kaslı bebeği sen mi öldürdün he? Abim abim dinlemem, atarım seni çukurun dibine, ona göre söyle bakalım.
Ya yok Kerem, ben niye birini öldüreyim? Kimseyi öldürmedim. Hele kaslı bebeği asla öldürmem. Çok tatlı bir bebekti o. Ben de çok üzüldüm. Tuvalette nasıl oldum bilmiyorum yani. Bir gün tuvalette uyuyakalmışım. Bir uyandım böyleyim. Ne olur kurtar beni Kerem, ne olur.
Abi nasıl kurtarayım ki yani şimdi seni? Bir de benim işim var yani şu anda. Kaslı bebeğin katilini bulmaya çalışıyorum. Tamam tamam, sen yapmadıysan git eve, tamam hadi görüşürüz.
Lan Kerem, beni böyle mi bırakacaksın? Düzelt lan beni, düzelt. İnsan olmak istiyorum ben, tuvalet olmak istemiyorum. Bir şeyler yap kardeşim. İmdat, yardım.
Abi işim gücüm var diyorum ya, sonra bakarız. Nasıl şimdi seni insana dönüştüreyim, hadi git sonra bakarız. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şimdi bir de Rıfkı'yı sorgulayayım abi, sen git eve sonra bakacağız. Bana bak Rıfkı, yoksa kaslı bebek doğduğundan beri Efekan seninle eskisi kadar ilgilenmiyordu. Sen de kıskanıp öldürdün mü kaslı bebeği he? Tekrardan en yakın arkadaşı, en çok oynadığı kişi sen ol diye kıskandın, o yüzden de öldürdün mü kaslı bebeği, doğruyu söyle.
Hayır Kerem komiser, ben kaslı bebeği çok seviyordum. Efekan'dan da çok seviyordum. Neden öldüreyim onu he, neden öldüreyim? Yemin ederim ben yapmadım, vallahi ben yapmadım.
Gerçi doğru, Efekan kedi olduğunda da sen onu gö- köpek çetesi yemesin diye çok uğraşmıştın. Sürekli de kaslı bebeğe bakıyordun yani sen yeni doğduğunda falan da. Onunla birlikte spor yapıyordunuz, doğru, sen öldürmezsin onu. Tamam Rıfkı, sen de gidebilirsin, ben de sorguma devam edeyim. Mutant Ali, şimdi sıra sende. Yoksa mutant olduktan sonra yeğenini sen mi öldürdün ha, kötü biri mi oldun? Söyle bakalım bana he, söyle bakalım, mutant olduktan sonra kötü müsün artık he, sen mi öldürdün kaslı bebeği?
Ya ne alakası var Kerem komiser, saçmalama. Benim mutant olma sebebim şehri korumak için. Dedem fakir gibi ben de süper kahraman olmak istiyordum. O yüzden böyle mutasyon geçirdim. Mutant Ali oldum.
Hı, nasıl yani, şehri korumak için mi böyle yaptın he? Onun yüzden mi giydin bunları he? O yüzden mi mutasyon geçirdin? Vay, teşekkür ederiz sana. Bizi ve şehrimizi koruyorsun. Çok sağ ol Ali. Arkadaşlar lütfen yorumlarda Ali'ye teşekkür edelim. Bize çok büyük bir iyilik yapıyor. Tamam, gidebilirsin sen de. Yani dedem fakir de süper kahraman olmuş olabilir ama belki de kötüdür. Süper kahraman kılığına girmiş süper kötüdür belki de he? Öyle mi fakir? Torununun kaslı bebeğini yoksa sen mi öldürdün he? Söyle bakayım bana. Hayır Kerem komiser, ne alakası var, ne alakası var? Ben kaslı bebeği benim gibi süper kahraman yapacaktım. O yüzden kaslıydı o, o yüzden. Biraz daha büyüyünce benim gibi süper kahraman olup suçla savaşacaktı. Neden öldüreyim onu, neden? Vallahi onu ben bilemeyeceğim, sen söyle, öldürdün mü he, öldürdün mü? Saçmalama Kerem komiser, seninle kaç tane suçlu yakaladık.
Benim sayemde kaç defa şehri kurtardık. Neden kötülük yapayım ben? Neden? Ben iyi biriyim. Şehri, şehirdeki insanları koruyorum. Böyle bir şey yapar mıyım hiç? Hem de kendi torunumun o bebeğini öldürür müyüm? Evet fakir ya, doğru söylüyorsun. Sana ayıp ettim galiba biraz. Sen olmasan kaç defa şehri ele geçireceklerdi. Haklısın, sen de gidebilirsin fakir, kusura bakma. Miray, şimdi seni sorgulayacağım. Demin kocan fakiri sorguladım. Sen söyle bakalım, neredeydin, ne yapıyordun he? Yoksa kocan süper fakir artık sürekli kaslı bebekle uğraştığı için onu da süper kahraman yapmak istediği için kıskandın, öldürdün mü he?
Ay hayır Kerem komiser, bu ben bu karşında gördüğün yelloz Barbie ile kavga ediyordum kuaförde. Ben saçımı yaptıracağım yani, gelmiş benim sıramı çalmaya çalışıyor. Barbie ile kavga ediyorduk, ben kimseyi öldürmedim yani.
Ay hadi oradan, sen saçını yaptırsan ne olacak? Sen zaten çirkinsin çirkin. Benim acelem vardı, benim saçımı yapsınlar, ben çok güzelim, daha da güzel olacaktım. Sen zaten çirkinsin, bir şey olmaz. Eşeğe altın semer vursan da eşek yine eşektir.
Ay bana bak Barbie yellozu, vallahi saçını başını yolarım şimdi, asıl çirkin sensin.
Hı, demek ikiniz de kuafördeydiniz de kavga etmeseniz mi? Daha önemli bir durum var yani, kaslı bebek öldürüldü. Onun katilini bulmamız lazım. Saçma sapan kavga etmeyin, tamam hadi evlerinize gidin, sonra şey yaparsınız, tamam mı? Belli ki siz öldürmemişsiniz yani, kuaförde kavga etmekle saç için meşgulmüşsünüz. Gidin evinize ama kavga etmeyin, tamam mı? Tek parça halinde gidin lütfen. Vallahi ikiniz de yoksa tutuklamak zorunda kalırım, sakın kavga etmeyin. Korkunç palyaço, şimdi sıra sende. Sen çocukları korkutup öldürmekle meşhursun yani. Kesin kaslı bebeği de korkutup öldürdün değil mi? Seni pislik, seni pislik.
Hayır Kerem komiser, ben artık iyi birisiyim. Çocuklar için gösteriler yapıyorum. Onları korkutmuyorum artık. Onları eğlendiriyorum. Çocuklar, bebekler beni çok seviyor artık. Ama yani kaslı bebeği en son gördüğümde Baldi ile birlikteydi. Haberin olsun.
Doğru doğru, bebek askerle bebek polis artık senin iyi biri olduğunu söylüyordu. Tamam tamam, sen gidebilirsin. Demek Baldi ile gördün en son he? Lan Baldi! Sen mi yaptın lan yoksa kaslı bebeği sen mi öldürdün?
Evet, ben öldürdüm Kerem komiser. Öldürmemem için yalvardı ama öldürdüm onu. Çünkü hak etmişti.
Ne, sen mi öldürdün? Hak etmiş miydi? Bir insan ölmeyi nasıl hak eder manyak? Neden öldürdün onu? Neden yaptın bunu?
Çünkü Kerem komiser ödevini yapmamış kaslı bebek yani, ne yapayım? Sürekli spor yapıyormuş, ödev yapmıyormuş, ben de öldürdüm onu. Benim verdiğim ödevi yapmamak ne demek lan?
Seni aşağılık herif, biz de sana güvenip çocuklarımıza emanet ediyoruz lan. Ödevini yapmadı diye öldürmüş çocuğu, biz dövüyorsun diye kızıyorduk sana, sen öldürmüşsün. Şimdi kaslı Efekan kim bilir sana neler yapacak, neler yapacak Baldi, defol git. Kaslı Efekan'ın çocuğunu öldürmüş, seni çok kötü yapacak. Evet arkadaşlar, suçlumuzu bulduk, suçlumuz Baldi'ymiş. Kaslı zengin Grimace, siz de evlerinize gidebilirsiniz. Suçlumuz Baldi'ymiş arkadaşlar, kaslı bebeğin katili Baldi'ymiş. Şimdi kaslı Efekan onu çok kötü yapacak. Sizin yardımlarınız olmasaydı asla suçlumuzu bulamazdık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri de çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Öpüldünüz.